Hadid suresi 22. ayette şöyle buyuruluyor. Ne yerde ne de nefislerinizde bir musibet başa gelmez ki biz onu fiile çıkarmazdan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Bu ayeti kader bağlamında nasıl değerlendirmek lazımdır?
Evet. Yani zaten o her şeyi çok net bir şekilde anlatıyor. Gayet açık ve net. Ama tabii bu ayetin tefsirlerdeki durumu da çok acayiptir. İnşallah meale bakayım nasıl meal vermişler. Hadid 22. Dakika, 57. sureydi değil mi?
539. sayfa.
Tamam. Evet. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Aslında verilen meal yanlış değil ama insanların kafaları şartlandığı için yanlış anlamaya müsait. Şimdi bakın ayeti okuyalım. Ma asabe min musibetin. Yani başınıza gelen o musibet kelimesi biz kötü anlamda anlarız da ama bu ayeti kerimenin devamında iyiye de kötüye de Allahü Teala söylemiş. Yani başa gelen. Türkçe karşılığı o. Başa gelen. İyilik de olabilir, kötülük de olabilir. Tamam mı? Fil ardi, yeryüzünde. Ve la fi enfusikum, kendi içinizde. Herhangi bir şey, başa gelen herhangi bir şey başımıza geldi. İlla fi kitabin min kabli en nebra'aha. İlla fi kitabin, mutlaka bir yerde yazılıdır. Ne zaman? Min kabli en nebra'aha. Nebra'a ne demek? Onu ayrı bir varlık olarak yaratmadan önce. Yani Allah yaratmadan önce bir yere kaydeder, ondan sonra yaratır. Ezelden falan değil. Yaratmadan önce. Önce bir yere kaydol. Hatta bir yaprak düşse kaydedilmeden düşmez. Ezelden falan değil. Yani bütün her şey kayda geçer. Bugün bilgisayar çağında yaşadığımız için anlamak kolay. Mesela bilgisayara bakıyorsunuz ki bir elektrik kesiyor, kendiliğinden kaydetmiş. Tamam mı? Yani bir şeyi yaratmadan önce, min kablen nebra, ayrı bir varlık olarak yaratmadan önce mutlaka bir yerde kayıtlıdır. Eğer yani böyle olmayacak olsa duanın hiçbir anlamı olmaz. Mesela Musa Aleyhisselam'ın bir duası var. Onu bulabiliyor musun? وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. Evet. Bak şimdi Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak bu. Musa Allahü Teala'nın bir nebisi.
Ve yaptığı duaya bakın. Vektub lena bi fi hâzihi dünya hasene. Ya Rabbi bize bu dünyada güzellik yaz. Eğer zannedildiği gibi ezelden yazılma olsaydı böyle bir dua yapar mıydı Musa Aleyhisselam? Yapamaz ki. Ve fil ahire, ahirette de güzellik yaz. İnna hudna ileyk. Çünkü biz sana yöneldik. Bak gerekçesini de söylüyor. Öyle çalışmadan bir şey yok. Sana yöneldik. Allahü Teala da diyor ki azabi usibu bihi men eşa. Azabımı ben tercih ettiğim kişiye şey yaparım. Onda kuralını koymuş. Yani azabı hak edene veririm demiş oluyor. Ve rahmeti vasiat kulle şey, ama rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Evet. Feseektubuha. Bakın. Şuna çok dikkat edin. Feseektubuha. Arapça bilenler söyleyin bakalım ne demek bu? Seektubuha. Yazacağım. Ezelden yazma olsa böyle bir şey olur mu? Bakın Allah'ın kelamı. Feseektubuha, yazacağım. Lillezine yettekun. Kendini koruyanlar için yazacağım. İlerisinde. Kural koymuş. Koruyun, rahmetimi yazacağım. Kendinizi koruyun, tamam. Ve yutune zekat, zekatı verenler için verirse yazacağım, vermezse yazmam. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِنَا, benim ayetlerime inanıp güvenenler için yazacağım. Bakın Musa Aleyhisselam'a da mesajı veriyor. Sana yazacağım demedi bak. Ona da garanti yok.
Öyle yap yazayım.
Böyle davranırsan yazarım, yoksa yok. Böyle davran, yazayım, yoksa yok. Hepimiz için aynı şey geçerli. Dolayısıyla Allah bak seektubu yazmadan olmaz da onun için yazacağım diyor. Allah'ın koyduğu kural o. Allahü Teala'nın yazması, bak şimdi ayetin devamını okuyalım, meseleyi daha iyi anlarsınız. Şimdi dersiniz ki ya bir anda katrilyonlarca olay oluyor. Bunlar nasıl yazılır? Bu kadar şey olur mu? Ya bir yaprak düşmeden yazılıyor falan. Bak diyor ki orada Hadid suresinin 23. ayetinden. Hatta bir dakika başta tekrar ma asabe min musibetin fil ardı ve la fi enfusikum illa fi kitabin min kabli en nebraha. Yeryüzünde ve kendi içinizde herhangi bir şey olmaz ki yeryüzünde işte yaprak düşmesini örnek alalım. Ya da kendinizle alakalı herhangi bir şey olmaz ki biz onu yaratmadan önce yazmayalım. Onun için biz yazılmadan önce Cenab-ı Hakk'a dua ederiz. Ve gerekeni yaparız ki aynen az önce olduğu gibi bizim hakkımızda güzel şeyler yazılsın.
Ama yazıldıysa o kesinlikle başa gelecektir. Çünkü kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Bizim için yazılmamış olan hiçbir şey başa gelmez. Yazıldı mı? Onun yazılmadan önce duanı yaparsın, gereken tedbirini alırsın. Ondan dolayı Allahü Teala Bakara 201 ve 202. ayetlerde diyor: فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا. İnsanlardan bir kısmı açar diyor. Ya Rabbi bana ev ver, araba ver, para ver, işte hanım ver, çoluk çocuk ver, tamam. Ve mâ lehu fil âhireti min halâk. Onun ahirette alacağı bir şey yoktur. Çünkü hep dünya istiyor. Ahiret istemiyor ki. Ve minhum men yekûlu. Peki ahirette alacağı bir şey yok da dünyada alacak mı? Bakın bekleyin. Ve minhum men yekûlu, onlardan bir kısmı da şöyledir. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Ya Rabbi bize bu dünyada güzellik ver, ahirette de güzellik ver, bizi cehennem azabından koru der. Peki olur mu? Bak İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam dediği olmadı bak. Ne diyor Allah? Neydi?
Ulaike lehum nasibun.
Ulaike lehum, yani ahireti isteyen içinde, dünyayı isteyen içinde, dünyayı ve ahireti isteyen içinde nasibum mimma kesebu. Kazançlarından bir payı var. Öyle sadece duayla olmaz. Çalışacaksın, gereğini yapacaksın. Allah da senin duanı kabul edecek ve verecek ve yazacak sana. Tamam mı? Şimdi o kader anlayışına bu sığar mı? Bak görüyor musun? Her tarafta dökülüyor. Şimdi buradan devam edelim. İnne zâlike alallâhi yesir. Bu Allah için çok kolaydır. Yani sizin için yazmak zor ama Allah için çok kolaydır. Az önce söylediğim gibi bugün artık anlayabiliyoruz. Bilgisayar bize bu işi biraz gösteriyor. Peki niye yazıyor Allah? لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Kaybettiğinizden dolayı üzülmeyin. Allah bunu yazmış. Bu gidecekti. Ölmüş, bitti. Onu daha düşünme. Gideni düşünme. Geleceğe kilitlen. Ahva etmene lüzum yok. Gitti. Tamam, bundan artık şey yapma, uğraşma. Sen geleceğe kilitlen, başarıya kilitlen. Ondan sonra ve la tefrahu bima atakum. Allah'ın sana verdiğiyle de şey yapma. Şımarma. İmtihanı kazanmaya kilitlen. İmtihanı kazanmaya kilitlen. Bu zaten olacak. Vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fakhur. Allah kendini bir şey zanneden ve övünen hiç kimseyi sevmez. Öyle şey yok. Allah'ın kulu olacaksın.